Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yine yeni bir röportajla karşınızdayız. Ee, sevgili büyüğüm, değerli abim, e, üst, üstadımız, sektörde birçok öğrencisi var. Ee, öncelikle röportajımıza katılımından dolayı teşekkür ederim.
Ne demek, seve seve her zaman.
Ee, biz Antalya'da birçok meslektaşımız bir araya geliyoruz. Ee, işte bir şeyler yapmaya gayret gösteriyoruz. Sen de her defasında sağ ol, ee, hem yönlendirici oluyorsun hem yetiştirdiğin arkadaşlarla sektöre e, bu yönlü de katkılarda bulunuyorsun. Ee, bir kez daha fırsat bulmuşken teşekkür ediyorum.
Osman'cığım ben teşekkür ederim. Bu tür aktivitede sen de çok ön plandasın. Bizleri tanıtıyorsun. Arkadaşlara, gençlere çok iyi örnek oluyorsun. Her zaman yanındayız.
Teşekkür ederim. Ee, yani senden bunu duyuyor olmak bizi motive ediyor. Ee, yani bir şeyler yapabildiysek ne âlâ, e, mutluluk duyuyoruz. T P-Link'in ve Türk Telekom'un ortaklaşa düzenlediği bir etkinlikteyiz. Omada ürünleriyle ilgili, serisiyle ilgili bir e, tanıtım oldu, bir e, sunumlar oldu. Teknik olarak da açıklamaları yaptılar. E, T P-Link'le ilgili, teknolojileriyle ilgili konuşacağız ama öncesinde hani senin tecrübelerinden de biraz faydalanmak istiyorum. Çünkü e, biraz önceki röportajlarda da konuştuk. Evet, oteller artık teknolojik olarak dönüştüler. Misafirler artık önce odadan, yemekten ziyade internet soruyor. E, otel ve e, teknoloji, internet teknolojileri konusunda senden bir şeyler duymak isterim.
Teşekkür ederim Osman'cığım. Öncelikle arkadaşlar, otelde müşteriler ilk otele gelip ilk sorgulası internet. Otel interneti. Otelde internet paralı mı, parasız mı? İnternet hızımız nedir? O şekilde yaklaşık. Biz de onlara göre teknoloji son sistem. E, otele gelen müşterileri mutlu etmek için her türlü teknoloji kullanıyoruz. Tabi bunda herhangi bir ürün e, sınırlaması yok. Önemli olan bu teknoloji ürünlerin otelimize uygunluğu, yapımız uygunluğu ve bu yapıda kurduğumuz sistemlerin müşteriyi memnun etmesi. Çünkü sonuçta artık otellerde eskiden e, millet yemeğe gelirdi, yatmaya gelirdi ama şimdi ilk öncelik Wi-Fi, internet ve bu internetimiz olumsuz olduğu zaman ortalamamız bizim otel düşüyordu. Ama şimdi artık e, işverenlerimiz, patronlarımız, genel müdürlerimiz de bunu artık hassas olduklarından dolayı artık yatırımlarda I T tarafına ağırlık vermeye başladı. Bizler de elimizden geldikçe teknolojiyle takip ederek firmamıza uygun olan en iyi ürün, artı maliyet açısından firmamızı yormayacak ürünlere yola çıkıyoruz. O yüzden bu tür etkinliklerde de T P-Link'in etkinliği gerçekten güzel bir etkinlik. E, kamera olsun, Wi-Fi olsun, hepsi ürünler güzel. Kullandıkça görmek lazım.
Evet. Ee, şimdi sen bahsedince böyle geçmişe doğru gittim. Eskiden otellerde sadece lobide internet olurdu. İşte birkaç kişi bağlanabilirse bağlanırdı. Günümüzde artık e, yüzlerce noktada, binlerce noktada A P'lerle yüksek hızla internet e, hizmeti vermeye başladı oteller. Sen de e, bu teknolojileri çok fazla yoğun kullanıyorsun. Bu yeni çıkan e, Wi-Fi altı ve yedi, artık yedi de çok hızlıca hayatımıza girdi. Yüksek hızla internet, e, Omada serisi, e, bu anla-, anlatılanlarla ilgili, teknolojiyle ilgili bize neler söylemek istersin?
Şimdi teknolojiyle ilgili biliyorsunuz Türkiye beş G'ye geçti. beş G demek ne demek? Hızlı internet demektir. Artık otellerde de müşterilerimiz otellere gezerken hızlı internet ve oteldeki çektikleri videoları hem hızlı olarak, e, sevdiklerine göndermek hem de interneti iyi kullanmak. O yüzden teknoloji Wi-Fi yedi ile farklı bir boyutlara geliyor. E, temiz internet, sağlıklı internet, hızlı internet olarak düşünebiliriz. Ama dediğim gibi bu sonuçta arz talep meselesi. Ama arz talep meselesi olduğundan dolayı da müşteriler için internet olmaz olmaz bir olay var.
Evet, kesinlikle. T P-Link tarafını da konuşalım. Hani sen çok ürün deneyimleme imkanı olduğu için abi bize T P-Link tarafını da anlatılanları bir e, yorumlar mısın?
Şimdi T P-Link'te bugün dikkatimi çeken switchler çok hoşuma gitti. Yani nasıl hoşuma gitti? Aynı switch üzerinde yirmi beş G, on G, iki G, e, bağlı portların olması çok büyük bir avantaj. Çoğu firmada sadece alıyorsun switch'te ya on G oluyor ya iki G oluyor. Bundan ne oluyor? Ayrı nokta için ayrı switch kullanman gerekiyor. Ama burada, e, T P-Link'in sunumlarında da gösterdiği gibi tek switch'le kamera için, e, bir G, e, Wi-Fi için iki buçuk G, ara bağlantı için on G, daha büyük backbone için kırk G olması büyük bir avantaj. Bu da tabii ki, e, burada T P-Link'i bir iki adım öne çıkarabiliyor. Tabii ben, e, dediğim gibi Ruckus kullandım, Aruba kullandım, Cisco, şu anda Cisco Meraki kullanıyorum. Hatta, e, bütün otellerde UniFi kullanmayan bir arkadaş yoktur. Ama sonuçta önemli olan ürünlerin, e, kalitesinden ziyade konumlandırılması. T P-Link'te son zamanlarda büyük bir atak yaptı. Tanıdık arkadaşlar kullanıyorlar, memnunlar. Mesela Lux Otel aynı şekilde kullanıyor. Böylece bir, e, tavsiye edebilirim yani T P-Link'i kullanabilirler.
Evet. Çok teşekkür ederim. Hem röportajımıza katıldın hem güzel bilgiler verdin. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim Osman'cığım. Sağ ol, ayağına sağlık.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.